Doktorum Allah razı olsun.
Ne işiniz vardı o batakhanede? Ha? Arkadaşlığın bu mu lan? Ha? Kardeş dediğin adamın canını pazara çıkarmak lan! Ya ölseydi? Ha? Ne diyecektin? Ne diyecektin güneşe? Hangi suratla bakacaktın onun yüzüne?
Yaman Bey, lütfen sakin olun.
Yeter baba lütfen.
Yaman hocam.
Başlatma hocamdan! Susun! Kesmeyin lafımı! Bana bak. Bunun hesabını vereceksiniz. İkiniz de! O Kafkas denen herif kendine gelsin. Fitil fitil burnunuzdan getireceğim ikinizin de, ikinizin de.
Ya yeter baba yeter. Ya bir kere de dinle be. Bir kere de neden de bir sebebi var mı de. Ya her şey senin doğruların gibi değil bu hayatta. Her şey senin düşündüğün gibi de değil. Ya içeride bir adam var ya. Hayatı tehlikede olan bir adam var. Ya bir kere sor kendine, bana değil ya ona da değil, bir kere kendine sor lütfen ya. Ya benim abimi çete lideri olmakla suçluyorlar, senin bundan haberin var mı? He? Ya Tansel denen adam 5 tane şahitle Fırat'ın elinden çocuğunu aldı. Bundan haberin var mı? Yok. Çünkü sana söyleyemiyorlar. Çünkü senden korkuyorlar. Ya ben kime neyi anlatıyorum? Ben neden anlatıyorum ki ya? Ben neden anlatıyorum ki? Bir kere hatırlıyor musun? Beni beden eğitimi sınavına hazırlarken ayağımı burkmuştum. Sen de bana saatlerce kızmıştın. Ben o halimle antrenmana çıktım. Neden çıktım biliyor musun? Çünkü yalan söyledim. Yalan söyledim. Çünkü istemiyordum. <laughs> Ben hiçbir zaman bu işi yapmayı istemedim ki. Sen bana bir kere bile sormadın. İstiyor musun diye sormadın. Çünkü senin kuralların vardı, senin doğruların vardı ve ben de ona uymak zorundaydım. Biz hepimiz senin öğrencilerindik, senin çocuklarındık, hatta senin kuklalarındık. Hala da öyleyiz.
Tansel bir anlaşma teklif etmiş. Davayı geri çektiririm demiş. Güneşi de geri veririm. Ben buna engel olmaya çalıştım ama olamadım. Olamadım yani.